Atilla İlhan'ın Komprador Aydın dediği adam tipi ortaya çıkıyor. Komprador Aydın kimdir diye ben sormuştum Atilla İlhan'a. Çünkü komprador biliyorum, tamam, yani gidiyor ülkeleri sömüren, kendi milletinin içinden ülkenin bütün servetini dışarıya akıtan adam demek. Ama komprador Aydın ne demek abi, anlayamıyorum demiştim. O da bana şu açıklamayı yapmıştı. Aynı kompradorlar gibi, yani bir ülkeye gidip ekonomisini sömürüp alanlar gibi aydınlarının, bir ülkenin aydınlarının beyninin içine devşirir bunlar. Ve o devşirilmiş adamlar komprador aydındır. Biz onlara komprador aydın deriz. Yani aslında bir memleketin içinde o memleketin evladı gibi görünür ama o memleketin evladı değildir o. Dışarının evladıdır. O dışarının çıkarlarını korur. O dışarıya hizmet eder. O dışarıdaki çıkarlar için beynini ona uygun olarak tanzim ettirilir o adama. İşte bizim başımıza gelen geçen, özellikle 1938'lerden beri hemen herkes komprador aydınlardır. Yani başımıza geçirilenler ve bunların çoğu bir şekilde yurt dışında okutulmuşlardır. Mesela bakalım 1900, daha doğrusu şöyle şunu hatırlatmak lazım size. 3 tane yeminimiz vardı. O yemin biliyorsunuz belli bir süre sonra, yani Atatürk'ün ölümünden belli bir zaman sonra o yeminlerin hepsi çiğnenmiştir. Ve bu aşamada bu size söylediğim olay gerçekleşmiştir. Bu çok ilginç bir süreçtir. Bunu okumak sizin boynunuzun borcu olsun. Çünkü en iyi yazan adam Emin Değer'dir. Kitabın adı Oltadaki Balık Türkiye'dir. Bunu okumadan da Türkiye anlaşılamaz bence. O yüzden ne olur lütfen bütün üniversitelerde altını çiziyorum bunu. Oltadaki Balık Türkiye. Bunu Eisenhower yazdığı mektupta Rockefeller söylemiştir. Türkiye oltadaki balıktır diye. Bu balığı dikkat edin, fazla yem vermeyin demiştir. Meşhur mektubu da o kitapta bulursunuz. Oltadaki Balık Türkiye'yi okuyun. Şu devşirilme sürecini anlamak için. Şimdi biz biliyorsunuz misak-ı milli dediğimiz zaman bölünmesin bu topraklar dedikten sonra 3 tane daha misak-ı millimiz vardı. Misak yemin demektir. Bu yeminler, en başında bu yeminlerin milli ekonomi geliyordu. Arkasından milli savunma, arkasından milli eğitim. İşte bu devşirme ve komprador aydın yaratma sürecinde bu 3 yemin de ayaklar altına alındı. Nasıl? 1945 İkinci Dünya Savaşı sonrasında Türkiye'ye mali yardım yapıldı. Adı Marshall Yardımıydı. Marshall Yardımı'yla birinci misak, birinci yemin çiğnendi. Yani o yemin milli ekonomiydi. Milli ekonomi kalmadı. Çünkü parayı veren düdüğü çalar, parayı bastılar. Para basıldıktan sonra da her şeyi kabul eden bir zevat çıktı orada ve paranın da bir kısmını yemlenen tabii. İkinci yemin, çiğnenen ikinci yemin milli savunmaydı. NATO'ya girdiğimiz anda milli savunma ile ikinci yeminimiz de çiğnendi. Milli savunma kalmadı. Olur.
Milli savunma kalmadı. Gayrimilli savunma, NATO'ya girmiş bütün ülkelerde olduğu gibi milli bir savunmamız yok. Onun için bugün çeşitli sorunların hepsinin kaynağı milli olmayan savunmaya, yani NATO'nun gölgesi altına, yani bir terör örgütünün, NATO benim için bir terör örgütüdür, o terör örgütünün altına girmiş olduk. Böylece milli bir savunma kalmadı. Üçüncüsü de çok önemli olan, hepimizi ilgilendiren, beni de medya mensubu olarak ilgilendiren, sizi de öğrenciler olarak çok ilgilendiren milli eğitim. Eğitimimizin milli olmadığını hepimiz biliyoruz. Milli değil, gayrimilli bir eğitim var. Eğer okullarımızda American Corner'lar açılıyorsa, eğer okullarımızda Fulbright bursları varsa 50 yıldır, eğer okullarımızda Erasmus çocuklarımıza kakalanıyorsa, bak yurt dışına git Erasmus'la deniyorsa ve Erasmus bütün dünyadaki Türklerin gebertilmesi lazım diyen tek filozofsa ve özellikle de bu isim buna seçilmişse, Deliliğe Övgü kitabını okuyun. Türk denen adamın ortadan kaldırılması lazım yazıyor ya. Daha ne kadar açık olabilir? Böyle bir isim niye seçildi acaba? Sizlerin eğitimi için. Çok mu seviyor Batı sizi? Bayılıyor mu Türk milletinin gençlerine? Kara kaşınıza, kara gözünüze mi aşık? Niye size böyle bir iyilik yapsın ya da başka ülkelere? Erasmus'muş. Erasmus'ta gidip gelen bir şey öğrenen birini de görmedim zaten bugüne kadar. İyi eğleniyorlar sadece, aşık oluyorlar, pool oynuyorlar falan. Onun dışında disco misko. Onun dışında çok az insan, çok akıllı olanlar bazıları, tamam ben bu dümenle buraya geldim ama aklımı kullanacağım diyen birkaç kişi dışında yaklaşık 102 kişiyle Erasmus'tan röportaj yaptım. Hiçbirinden bir şey göremedim. Bunların çok az bir kısmı, %1, %2, 1-2 kişinin dışında kimseyi görmedim. Doğru düzgün bir şey öğrenmiş olan. Şimdi bir taarruzla karşı karşıyayız. Bu taarruzun en önemli ayakları bir, basın, en önemli ayağı basın. Gördünüz işte yani bunun gibi sızma operasyonu diyor Amerika buna. 1947 yılında diyor ki ben infiltre edeceğim. Türkiye batılı kalıpta yoğrulması gereken laboratuvar bir ülkedir. Bu söz direkt Amerikalılara ait. Batılı kalıpta yoğrulması gereken laboratuvar bir ülkedir. İlk örneğimizdir. Bunun üstünde iyi bir çabalama göstereceğiz. Herkesi batılı yapacağız. Ve bu batılı düşünce yapısından bahsediyoruz. Bu batılı düşünce yapısı öyle bir gelişecek ki bizim tanka topa ihtiyacımız kalmayacak. Üniversiteler vasıtasıyla, hatta şimdi anaokulları vasıtasıyla hepsini batılılaştıracağız. Herkes batının çıkarlarına uygun düşünce üretecek. İşte bunu yapmaya çalıştılar. Uzunca bir yıldır uğraşıyorlar fakat çok başarılı oldukları söylenemez. Çünkü 70 yıldır üstünde bu kadar dehşet bir şekilde uğraşılan bir toplumu hala ikna edemediler. Biz hala direniyoruz millet olarak. Bunu da görmek lazım. İkinci tarafı eğitimdi. Yani medya ve eğitim zaten Marshall Yardımı verilirken dendi ki Amerikalılar tarafından iki tane bu yardımı veriyoruz ama iki isteğimiz var. Basının üstünde total kontrol isteriz. Bunu da Oltadaki Balık Türkiye'de bütün İngilizcesi, Türkçesi anlaşma metinlerini okumanız mümkün. Tamamen basın üstünde kontrolümüz olacak. İkincisi, eğitim sistemi üzerinde kontrolümüz olacak. Bugün hala bizim eğitim sistemimizi, bu 4+4+4'ü biliyorsunuz, ben Hristiyanlaştırma projesi olarak görüyorum. Bunun detaylarını Mahiye Morgül açıkladı, meraklısı okusun. Öyle hani birileri karşı çıktı ya, aa bilmem ne filan falan. O öyle değil. O Hristiyan yapma projesidir 4+4+4. Detaylarını Mahiye Morgül, Emperyalist Kuşatma Milli Eğitimde diye kitabı da e-kitapta. Meraklısı okusun, orada göreceksiniz nasıl yaptıklarını o işi. İslami yapma adı altında Hristiyanlaştırma. Yani zehiri hiçbir zaman size teneke kapta sunmazlar, bunu unutmayın. Altın kadehte sunarlar. Ha, o da öyle bir şeydir işte. Tıpkı bugünkü Osmanlıca gibi. Anlatabiliyor muyum? Aynıdır. Yani çok şirin bir şeymiş gibi size sunarlar. Ya da başka bir örnek vereyim. Türk-Kürt kardeştir gibi. Bu da altın kadeh. Ne kadar güzel değil mi? Kardeşlik falan var. Ya da çözüm süreci. Ne kadar şirin görünüyor. Hiçbiri gerçek anlamlarında değil bunların. Hepsi zehir saçıyor. Bir zehir var onların içinde. İlerleyen dakikalarda anlatmaya çalışacağım. Dolayısıyla parayı bastırdığı anda 1947 yılı 12 Aralık'ında, seneler önce bugün, dediler ki Amerikalılar, bir eğitim komisyonunu size mecburi kılıyoruz. Eğitim komisyonu kuracaksınız. Bu eğitim komisyonunda 4 tane Türk, 4 tane de Amerikalı uzman olacak. Ama ve lakin bu komisyonun başında Amerikan Büyükelçisi dönemin her kimse o olacak ve onun 2 oyu olacak. Dolayısıyla her zaman Amerikalıların dediği oldu. Bütün eğitim buna göre tasarlandı. Her cinsiyle İmam Hatiplerdeki bir takım değişikliklerden tutun da 4+4+4'e kadar. Üniversitelerdeki mesleki yeterlilik var ya, şu mesleki yeterlilik. Artık birçok mühendisimize diploma bile verilmiyor. Neden acaba? Sertifikaya bağlamak istiyor. Sertifika kime bağlı? Büyük holdinglere, büyük küresel şirketlere. Bu sadece ülkemizde değil, birçok başka ülkede de yapıldı. Birilerinin elinde paramparçayız. Bu sadece eğitim kısmı. Kimlik kısmımız da paramparça. Ne yaptılar? Ya dediler, bu çok büyük, çok önemli bir ülke. Avrasya'nın kilidi diyorlar bize. Bu Avrasya'nın kilidinin mutlaka parçalanması lazım. Neden? Çünkü biliyorsunuz Avrupa artık tamamen yok edildi. Avrupa fakir fukaralıktan geberiyor. Benim 10 senem orada geçti mesela Londra'da. Londra'da geçirdiğim 10 sene içinde de inanılmaz bir fakir fukaralık gördüm. Yani ben dün Karaman'daydım, böyle bir